Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere plastik halka üzerine tığ ile sık iğne nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Halkalarımızın boyutu kırmızı paket içerisinde en büyük boy plastik halkalar. Bunları tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. Bu halkaların içerisine suni ipek iple sık iğne nasıl yapılır onu hep beraber sizlerle paylaşacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız ve modelimizin yapılışıyla devam edelim. Gerekli malzemelerimiz suni ipek, iğne, makas ve tığ. Hemen yapılışına geçelim. Bu arada ip numarasını merak eden arkadaşlarım için ipin numarası 798, ipimizin markası Oyalı Suni İpek ve başlıyoruz. Öncelikle ipimizi bu şekilde parmağımıza sararak başlıyoruz. Daha sonrasında ince tığımızla beraber öncelikle ipi arasından alıp burayı sabitleyerek bir düğüm yapıyoruz. Bir tane de zincir çekelim, sağlam olsun. Buradan halkamı aldım. Şu şekilde tığ içerisinden geçirip ikisini tek seferde kapattım. Bakın. Evet, bu şekilde sabitledikten sonra tığın üzerine ipimi almadan halkanın içerisinden geçiriyorum. İpimi alıp şu şekilde tek seferde kapatıyorum. İkinci sık iğnemizi yapmış olduk. Tekrar yapalım. Kapattım. 3 oldu. 4 5 6 7. Halkamızın boyutu büyük. 7 8 9 10 11 12 13 ve bu halkanın etrafını doldurana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Tığın üzerine hiçbir şekilde ip almıyorum. Halkanın arasından tığımı geçirip ipimi alıp tek seferde kapatıyorum. 14 oldu. 15 16. Bakalım kaç tane sık iğne yapabileceğiz. 17 18 19 20 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Şimdi şuradaki ipimizi de arasına alarak devam edelim. Daha sonrasında sökülme yapmasın. Bu şekilde tutup iple beraber alıyoruz. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 tane sık iğnemi yaptıktan sonra buradaki ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepesine batarak burayı tığ yardımı ile birleştiriyorum. Şurada mesela bir tanelik bir boşluk kaldı. Bir tane daha yapalım. Ve ilk yapmış olduğum sık iğne ile burayı kapatıyorum. Bir tane zincir çekerek buradan ipimi uzunca bırakıp ne yapacaksanız ona göre devam edebilirsiniz. Buradaki ipimizi keselim. Arka yönü de modelimin bu şekilde oldu. Buradaki ipimi kesiyorum. Artık modelim sökülmez. Şimdi bu şekilde sık iğnelerle neler yapabilirsiniz? Sizlere onu anlatmaya çalışayım. Üzerine iğne oyası yaparak fular yapabilirsiniz. Şimdi sizlere modeli göstereceğim. İki çeşit bir model hazırladım ben. Eğer isterseniz bu modellerin yapılışını sizler için hazırlayabilirim. Yorum kısmına evet görmek istiyoruz demeniz yeterlidir. Modellerimi hemen şöyle bir göstereyim. Bakın, plastik halkayla bu şekilde bir model yaptım. Bu modeli fular, tülbent ve istediğiniz birçok yerde kullanabilirsiniz. Bir de bu şekilde model hazırladım. Yine renk renk oluşan, bu sefer her yer renkli böyle bir modelimiz var. Yani bu biraz önceki yapmış olduğum sık iğne üzerine yaptım bunu, halka üzerine. Burası siyahla yapılmış. Sizler de bu şekilde farklı modeller yapabilirsiniz. Kolye, küpe, yüzük, her yerde kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şunu da söyleyeyim. İpimiz 3 katlı suni ipek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.